Sorgu odasından herkese iyi akşamlar. Ee, burası İzmit'teki ev. Işık hala böyle şey vuruyor. Ee, sanki bin dokuz yüz seksenlerde yaşıyoruz. Niye böyle onu da bilmiyorum da. Yarın arginin ve glutaminimiz çıkıyor. O konuyu çok uzatmaya gerek yok. Çünkü kalite belli, standart belli. Türkiye'deki çakma logolu, çakma isimli şeylerle kıyaslamayın. Türkiye'yi küçümsüyor muyum? Hayır. Gerçeği söylüyorum. Türk ham maddesi iyi olmadığı için ben de artık Alman ham maddesiyle çalışıyorum. H Q ile çalışıyorum. Hatta benim markam. Sadece sporcusu değilim çünkü o sahiplenme, o bağ oluştu. Burası yeter. Şimdi size bir şey anlatacağım. Bir insanı takipten çıkarırsın. Bu tamam. Ama takipten çıkarınca kendi takipçinden de çıkarırsın. Hani öyle bir seçenek var ya engelleme yerine. Şimdi dur be. Get out. Get. Şimdi bir laf ettik. Ee, insanlar da gereksiz merak etmesin. E, kim olduğu aşikar zaten. Bu ışığı var ya. Hayatın boyunca sırt kaslarına takıntılı olarak yaşayacaksın. Çünkü genetik fakirisin. Bunu sen de farkındasın. Biz sana abi dedik. Arkanda durduk. Sen bize kaşarlık yaptın. Seni her ortamda kötülediler. Seni gittim her ortamda. Korudum, kolladım. Senin bu yaptığın, senin bu yaptığın ne biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah, ben oysa pervane gibi.
Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Güneşin doğuşu batışı.